Hey Galatasaray taraftarıysan ne kadar fanatiksin test et. Futbolcuların isimlerini tahmin et, fanatikliğini ölç. Bir çok kolay. Doğru cevap Victor Osimhen. İkinci soru kolay. Doğru cevap Gabriel Sara olacaktı, aferin. Buraya kadar doğru. Bildiysen tebrikler, Galatasaray'ı tanıyorsun. Destek için abone olup like atabilirsin. Üçüncü soru normal, eski bir Galatasaray futbolcusu olacak. Doğru cevap Wesley Sneijder olacaktı. Buraya kadar elenmediysen videoyu beğenip yorum bırakabilirsin. Dördüncü zor bir soru olacak, yine eski bir futbolcu. Doğru cevap Cassio Lincoln olacaktı. Beşinci ve en zor soru geliyor. Hazır mısın? Sen yorum atabilirsen çok sevinirim. Bu çok zor bir soru olacak. Hazırlıklı ol. Doğru cevap Hakan Yakin olacaktı. Hepsini bildiysen tebrikler. Kaç doğru yaptın yorumlara yazabilirsin.
Daha fazlası için abone olursan kanalıma destek olabilirsin.